Evet mi? Hayır mı?
Evet.
<laughs> Hadi yalan. Saç var ama benim saçım değil o.
Güzelmiş ha.
Tamam. Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Al bakalım dolma. Dolma dolma. Sevdi mi?
Sen bunun içine bir şey katmadın mı?
Hayır. Aldım da öyleydi. Tencerede buldum. Güzel mi? Tamam. Hadi ikincisine geçelim. Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Domates.
Domates. Çürük değil mi?
Tamam yeter. Ayı.
Ben yiyeceğim, bunu alamazsın.
<laughs> Abone olun.